Baba Torik.
Premier Lig'de evinde hala yenilgisiz tek takım olan Stoke City Chelsea'yi konuk edecek yirmi ikinci haftada. Stoke City onuncu sırada yirmi dokuz puanda ve Chelsea'de bir maç eksik dördüncü sırada otuz sekiz puanda, hemen önünde Tottenham var otuz dokuz puanla. Ee, ilk maçta Chelsea Stoke City bir sıfır yenmişti. Aralarındaki son beş maçın hepsi alt bitti. Stoke'daki son iki maçta sıfır sıfırlık ve bir birlik iki beraberlik izledik. Stoke City'nin zaten bu sene aldığı beraberlik sayısı on bire çıktı. yirmi birde on bir. Dolayısıyla bir rekora doğru gidiyor Pulis'in takımı. F A Kupası'nda da berabere kaldılar. sıfır sıfır Crystal Palace'la oynadılar. Tekrar maçı oynanacak. Ee, ve ondan önceki hafta Manchester City e, deplasmanında e, her zamanki taktik işe yaramadı. üç sıfırlık yenilgiyle oradan döndüler. Chelsea ise e, tam e, yoluna girdi her şey, e, üst üste gol atıyoruz derken e, önce Queen's Park Rangers maçında evinde yenildi. Daha sonra yine evinde Capital One Cup'ta Swansea ile oynadılar. Yarı final ilk karşılaşmasında iki sıfır yenildiler. İki maçta evlerinde gol atamadılar. Demba Ba'nın geldikten sonra e, gol bulması, goller bulması hatta e, işi e, çözmüş gibi gösteriyordu. Ama Benitez'in ekibi yine döndü başa ve bu karşılaşma oldukça önemli. Özellikle de Avrupa e, yeri için. Tabii Chelsea'li e, oyuncuların röportajlarında hala bu şampiyonluğun e, adaylarından birisiymiş gibi e, konuşmaları ve bunun birazcık daha gerçekçi olması bu maçtan mutlaka üç puanla ayrılmalarına bağlı. E, F A Kupası'nda e, beş birlik Southampton galibiyeti geldi geçen hafta sonu. E, orada Demba Ba golle buluştu ama daha sonraki e, Swansea maçı öyle kolay olmadı. Stoke da kolay bir ekip değil. E, dolayısıyla e, ilginç bir maç olacak. Sıkışık bir maç olacak büyük ihtimalle. E, Stoke City'de herkes sağlam. E, genelde sakatlayan taraf oluyor. Stoke City e, sert top oynuyorlar. E, yüksek toplarla, e, Crouch'la e, ve son haftalarda çok formda olan Jones'la e, sonuca gidiyorlar. E, ve e, tabii Huth ve Shawcross gibi iki müthiş e, defans ortası ve Begovic gibi de iyi bir kalecileri var. Dolayısıyla Chelsea'nin işi hakikaten zor. Bir de üstüne üstlük e, iki Nijeryalısı Obi Mikel ve e, Moses'ı Avrupa Uluslar Kupası'na gönderdi. Güney Afrika'da yapılan e, şampiyona için e, onlar milli takım kampındalar. E, kalede Cech yok. E, sakatlığı devam ediyor. Turnbull onun için oynayacak. John Terry U yirmi bir ile bu hafta içinde maçı çıktı. Ama maç eksiği nedeniyle büyük ihtimalle Benitez onu özellikle de Stoke City gibi bir maçta hemen ilk on bire koymayacaktır diye düşünüyorum. E, alt seçeneği tabii bu maç için şu anda gözüken en bariz seçenek. E, beraberlik şaşırtıcı olmaz. E, ama e, Bir e, sürpriz için, daha yüksek bir oran için e, ve de e, sürpriz kuponlar için diyelim e, bir oynamanızı da önerebilirim.